Seren Serengil'in en acı günü. Ünlü sunucu Seren Serengil sevgilisi Mustafa Tohma'nın babasının ehliyetsiz ve alkollü bir sürücünün neden olduğu trafik kazasında yaşamını yitirdiğini açıkladı. Tohma'nın annesi de iki yıl önce Kahramanmaraş depreminde hayatını kaybetmişti. Seren Serengil kazaya neden olan sürücünün yakalanması için yetkililere çağrıda bulundu. Ünlü sunucu ve yorumcu Seren Serengil sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı duygusal bir mesajda sevgilisi Mustafa Tohma'nın babasının geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybettiğini duyurdu. Serengil paylaşımında sevgilisinin yaşadığı derin acıya dikkat çekerken Tohma'nın ailesinin de daha önce de büyük bir kayıp yaşadığını hatırlattı. Ünlü sunucu Tohma'nın annesinin iki yıl önce Kahramanmaraş merkezi depremde hayatını kaybettiğini belirtti. Kazanın detaylarını paylaşan Seren Serengil, Yusuf Tohma'nın hayatını kaybetmesine neden olan olayın bir trafik kazasından çok daha fazlası olduğunu ifade etti. Serengil yaptığı açıklamada şunları söyledi. Maalesef Mustafa'nın babası Yusuf Tohma'nın kullandığı arabaya ehliyeti olmayan üstelik içkili ve sarhoş birisi çarpıyor. Arabası üç takla atıyor ve bu kişi adamı olay yerinde bırakıp kaçıyor. Hastaneye kaldırıldı fakat yaşam mücadelesini kaybetti. Bu kişinin yakalanması için yetkililere göreve davet ediyoruz. Hem ehliyetsiz hem alkollü. Bu kasten adam öldürmektir dedi. Sevgilisi Mustafa Tohma'nın kısa aralıklarla hem annesini hem de babasını kaybetmesinin duyduğu üzüntüyü dile getiren Seren Serengil sözlerini şu cümleyle tamamladı. Üst üste annesini ve babasını kaybeden yol arkadaşım Tohma'ya ve acılı ailesine sabırlar diliyorum dedi. Seren Serengil kazaya neden olan sürücünün yakalanması için yetkililere çağrıda bulundu. Ünlü sunucu ve yorumcu Seren Serengil sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı duygusal bir mesajda sevgilisi Mustafa Tohma'nın babasının geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybettiğini duyurdu. Serengil paylaşımında sevgilisinin yaşadığı derin acıya dikkat çekerken Tohma'nın ailesinin de daha önce de büyük bir kayıp yaşadığını hatırlattı. Ünlü sunucu Tohma'nın annesinin iki yıl önce Kahramanmaraş merkezi depremde hayatını kaybettiğini belirtti. Kazanın detaylarını paylaşan Seren Serengil, Yusuf Tohma'nın hayatını kaybetmesine neden olan olayın bir trafik kazasından çok daha fazlası olduğunu ifade etti. Serengil yaptığı açıklamada şunları söyledi. Maalesef Mustafa'nın babası Yusuf Tohma'nın kullandığı arabaya ehliyeti olmayan üstelik içkili ve sarhoş birisi çarpıyor. Arabası üç takla atıyor ve bu kişi adamı olay yerinde bırakıp kaçıyor. Hastaneye kaldırıldı fakat yaşam mücadelesini kaybetti. Bu kişinin yakalanması için yetkililere göreve davet ediyoruz. Hem ehliyetsiz hem alkollü. Bu kasten adam öldürmektir dedi. Sevgilisi Mustafa Tohma'nın kısa aralıklarla hem annesini hem de babasını kaybetmesinin duyduğu üzüntüyü dile getiren Seren Serengil sözlerini şu cümleyle tamamladı. Üst üste annesini ve babasını kaybeden yol arkadaşım Tohma'ya ve acılı ailesine sabırlar diliyorum dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.